Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ikizimle birlikte Color Block oynuyoruz. Arkadaşlar ikizimin ilk videosu, o yüzden like patlaması yapalım. Ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Birlikte video çekiyoruz iki kanaldan da. Evet Eslem.
Muffinler, yani kardeşimin sesinden konuşamadığım için özür dilerim. Dediğim gibi ilk videom. Yani İnşallah beğenirsiniz ve güzel bir kanal oluruz. Güzel bir aile oluruz.
Arkadaşlar unicornum çok tatlı değil mi? Şunun tipine bakın, gözlere bak.
Nasıl aldığımı hiçbir fikrim yok.
<laughs> Para biriktir alırsın. <laughs> Eslemcim niye uçuyorsun?
Özür Ben uçmuyorum.
<laughs> Sen uçuyorsun, ben değil.
Arkadaşlar oyunda bazen böyle kalıyor. Ya niye benim şeyim bildiğim şey siyah?
Benimki kırmızı. Allah düştüm. Arkadaşlar koyu mavi demiş ya, ben çok safım.
Arkadaşlar düştüğüm için çok özür dilerim. Çok salak evet bazen.
Magenta ne? Magenta. Aa, bende bu unicorn'dan var işte, bakın. Bende bu unicorn'dan var.
Robux'lu.
Robux mu?
Evet.
Ben çıkardım ama.
Hayır, tamam.
Ben yumurtadan çıkardım.
Robux arkadaşlar, Robux.
Ben 1000 lira biriktirdim.
Arkadaşlar muffinler.
1000 liralık yumurtadan açtım.
Eslem
Gerçi 500'lük de var ama ben 1000 liralıktan açtım.
muffinler. Dediğim gibi yani Robux'unuz yok. İsterseniz alın. Bir ayı alsana.
Arkadaşlar bugünlük videomuz 12 dakika yapalım. Çok uzun olmasını istemeyiz.
Biraz kısa mı?
Çünkü sıkılıyorsunuz ekran karşısındakiler. Videomuz çok uzun olmayacak. Aa, Yunus modu çok güzelmiş arkadaşlar.
İstediğiniz gibi siz yani siz de düşüncelerinizi düşünün ama
Aa, Yunus modu çıktı arkadaşlar.
dediğim gibi demedim ama mafyalar.
<laughs>
Yorumlar kapalı.
Evet arkadaşlar, benim kanalımdan da bakabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada kanalıma bir tane ayı koydum. Tatlı olmuş mu bilmiyorum.
Roblox'ta soru cevap yapabiliriz mafyalar. Ama bunun için biraz daha ilerlememiz lazım. Soru cevap için
Donate bu ne demek bilmiyorum.
Allah Allah.
Mantar, unicorn, benim unicornum işte.
Hayır.
Benim unicornum benim.
Muffinler az kalsın gidiyordum. Bakın bakın.
Arkadaşlar ben düştüm ve şu an Eslem'i izleyemiyorum.
Pardon.
Heh, oradaymış.
Gördüm işte.
3 kişi kaldın Eslem, kazanacaksın. Haydi başarırsın.
Aa ben kazan.
Başarırsın, deliriyorum şu an burada.
Oha. Yuh.
Vuruldu.
Çüş yani.
Kardeşim ne çüşü?
Oha ben kazanmışım.
Ana ayıcık kazanmış.
Arkadaşlar ben kazanmışım.
Eslem kazanmış arkadaşlar.
Pardon mafya.
Tükürelim nazar değmesin. Püh!
Muffinler yanlış yere açmak için özür dilerim.
Püh! Püh!
İlk video.
Ben çok özür diliyorum. Yüzme modundaki adam çok salak bakıyor. O yüzden onu seçiyorum.
<laughs> Arkadaşlar yüzme modunu seçtik ikimiz de.
Çünkü çok salak.
Evet, tur başlıyor. Şu ayım benim dikkatimi dağıtıyor.
Ronaldo.
Adım da King Bear ama nereden bileyim işte dikkat. Allah gri gri gri.
Benim adım bakmadan izleyenler olduysa Soft Muffin
Kahverengideyim.
Öldüm.
Arkadaşlar Eslem gitti, destekleriniz bana gelsin. Pembe.
Evet, oha öldüm.
Pembe.
Şu an bir kızın kafasındayım.
Ay!
Vaka vaka.
Allah, uçuyorum.
Bir sürü oyun.
Arkadaşlar benim kameram bozuldu da o yüzden videoyu durdurdum.
Ay, muffinler sesim çıkmadıysa özür.
Özür dilerim. Yiğitcan bro, ne haber? Arkadaşlar hiç tanımıyorum. Siz bana bakmayın. Bunu tanımıyorum. Döndür bakayım. Usta İskender'i döndür.
Bu ne?
Tekme. O.
Yani çok garip garip şeyler çıkabiliyor bazen.
Sosisli gibi oldum ya yere düşünce. Sarkma neymiş? Gıdı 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 gıdı. Arkadaşlar şu çocuğu gıdıklayayım.
Yani bir 10. falan videodan sonra Roblox'ta ya da başka oyunda YouTube'a anket yaparız.
Gıdı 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 gıdı. Kaçtı ya.
Bunda hangi oyun oynayalım diye size cevaplarız.
Gıdı gıdı gıdı. Arkadaşlar bu arada bugün Ağrı'da yangın çıkmış.
Yıldız. Yıldız.
Arkadaşlar biz de Ağrı'da yaşıyoruz. Evimize çok yakın bir yerde yaşanmış bu. Arkadaşlar lütfen evinizdeki küçük şeyleri bile önemseyin. Arkadaşlar yani siz önemsemezsiniz. Ocakta bir şeyi açık unutursunuz. Bir şey olmaz dersiniz. Ama yangın çıkar.
Yani tanıması değil.
Arkadaşlar çok kötü yanmış çatısı.
Muffinler evet böyle.
Çok kötü olmuş.
Böyle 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 şöyle.
Ya bir sus, şurada tedbir alınması gerektiğini söylüyor.
Öyle yani. Yani Arda yaşıyoruz diye bize Arda sanmayın.
Evet arkadaşlar. Eslem içime girmişsin. Bu ne? <laughs> Çok komik. Oyun dondu.
Aa, oyundan da renk yok.
Ay yeşil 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 yeşil.
Oo. O havadayım.
Havada mısın?
Havadaydım az önce.
Arkadaşlar Eslem yok.
Muffinlerini de gördü ya.
Eslem alt kata mı düştün? Evet. Alt kata düşmüş Eslem. Kireç yeşili, kireç yeşili. Hayır, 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 hayır.
Kireç. O nasıl bir kireç?
O zaman.
Yani muffinler bu kireçse yani sanki Arı
Memleket sevdası.
ben diyorum.
O ne, o nasıldı ya, unuttum. Koyu yeşil.
Ay ne diyorum ya, ben de salak
Aa, bir iki kişi düştü. Ay şu unicorn'un tipine bak ya, çok tatlı. Kardeşim niye oraya gittiniz?
Yandık.
Aa, arkadaşlar SM'lenmiş.
Yandık Allah, yandık. Evet, elendim.
Ay!
Elendim.
Aa, havada yürüyorum. Arkadaşlar inanmıyorum, havada yürüyorum.
Allah.
Havada yürüdüğüm için yanmadım arkadaşlar.
Kimmiş? Takip edelim. Bunu yapmak.
Ay, koyu mavi niye çıkıyor?
Evet, sevgiyi destekleyelim, şu an göremiyorum.
Öf. Ya öf ya, elendim.
Şu en üstteki adam kesin kazanır.
294 lira var arkadaşlar. Eğer 500 lira biriktirebilirsem pet açacağım. Yani gördüğünüz gibi bu unicorn'dan açacağım. Çok tatlı bir şey bu. Ay göze bak. Ay ben aşık oldum ya.
Ay muffinler konuştum. Çok özür dilerim.
Arkadaşlar çok saçma. Bir de bunu Robux'lu yapmışlar.
Bu beğenmezsiniz.
Ben niye çıplak olayım ki? Bu adam niye çıplak?
Beğenmezseniz daha anket yaptığımda siz de oradan seçebilirsiniz oyunlarda ya da istediklerinizi siz görüyoruz. Ona göre ben de bir sürü oyun seçiyorum. Açarım. Onları da seçip sonra en çok çıkanı yine oynarım.
Arkadaşlar şu an bir şeye girdim ama anlamadım. Bakalım ne olacak.
Muffinler bundan önce bir sürü oyun denemesi yaptık. Bir sürü oyun denemesi yaptık ama onlarda bug var resmen çekemedik.
Arkadaşlar King 1 yazdık, çıkmadı ya, öf. Neyse arı modu. Arıları sevmiyorum ben.
Arılar iğrenç.
Bağı da sevmiyorum zaten.
Ya şu kız niye hep benim yanıma geliyor? Başka bir yere gidemiyor.
Pembe pembe pembe. Koyu pembe miydi? Ay.
Uçuyoruz.
Arkadaşlar az kalsın düşüyordum.
Muffinler bunun bir mantığı olmalı. Uçuyoruz. Arılarımız var. O zaman
Evet, uçarken nasıl düşüyoruz?
yani düşmeyiz derken
Ay. <laughs> Lacivertte durduk, düştük.
muffinler aferin.
Arkadaşlar arkadaşım girmiş oyuna. Salim Mert arkadaşım. Merhaba.
Ana Salim Fırt girmiş.
<laughs> Salim Mert'cim. Merhaba. Buradan da ona selam gönderiyorum.
Muffinler kapı çalıyor. Kapıyı açmayacağız. Ses geliyorsa özür dileriz. Maalesef değil. Bakın bu Salim. Salim Fırt değil. Salim Mert, şaka şaka Salim Mert. Zengin gibi giyinmiş gitmeye çalışıyor. Biz de bay bay
Arkadaşlar oyun dondu şu.
Arkadaşlar cidden oyun oldu.
Oyun dondu.
Ya hala bu muffinler demeye alışamadı benim dilim de vallahi ya.
İki kere videodayım yazmışım.
Sinir.
Çok safım. Videodayım Salimciğim. Arkadaşlar kapı çalıyor ya. Ses gelirse üzgünüm. İsmi ne diyor? Kanalımın ismi ne? Şöyle yazalım.
Çıkmadı.
Kardeşim oldu mu? King Beer. Tamam mı? Kule modu.
Ben Jetpack. İngilizce bir
King Beer. Adım Salim Mert'cim.
Nerede?
Bu ne? Jetpack modu çıkmış. Kahverengi. Kahverengi nerede? Heh.
Aa, direkt ilkinde yandım.
Arkadaşlar yandılar, görüyor musunuz ya? Noob olmak da böyle bir şey işte ya.
Yandığımız için çok mutluyuz.
Ben yanmadım. Aa, çocuk düştü. Kıyamam. <laughs>
Salim yanmış. Salim yanmış. Salim'e bug oldu.
Ay, 5 kişi kaldık arkadaşlar.
Hayır, Salim yanmış.
Sarı. Ben bunu kazanabilirim arkadaşlar.
Salim yanmamış. Bu kartal sormuş.
Aa. Arkadaşlar evet kahverengi. Ben bunu yenebilirim. Yeneceğimi düşünüyorum zaten.
Salim nerede?
Ay aa bug olmuş. Neyse şunda duralım.
Mafiller, videomuza devam ediyoruz.
Artık videoyu sonlandırsak mı Eslem? 10 dakika olmuş da.
Evet. İlk videomuz kısa olacak mafiller. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı açabiliyorsanız açın.
Açmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Ve bay bay. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tamam mı? Hadi görüşürüz.